Fem-i Muhsin Bölüm yetmiş üç Sayfa iki yüz otuz iki. Bir başka konu. Geçenlerde Kur'an-ı Kerim'de yanlışlık var diye kıyamet kopardılar. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde Hazreti Musa kavmini aldı, Mısır'dan çıktı. Nil nehrine geldi. Karşıya geçecek ama yapacağı bir şey yok. Arkasında düşman, önünde deniz. Ellerini açtı. Ya Rabbi, bize yardım et dedi. Bunun üzerine Rabbim, ey Musa, elindeki asa ile suya vur buyurdu ve su açıldı. İşte bu ayet bu hadiseyi anlatır. Bakara suresinde elli dördüncü ayette Musa kavmine dedi ki, ey kavmim, sizler buzağı ilah edinmekle kendinize yazık ettiniz. Gelin yaratıcınıza tövbe edin de nefsinizi öldürün. Bu yaratıcınız katında sizin için daha iyidir. Böylece Allah da onların tövbesini kabul etti. Çünkü O tövbeleri çok kabul edendir, çok merhametlidir buyurulmaktadır. Önlerindeki deryada yol açan kim? Allah. Yapan Allah. Keramet Allah'ın ilahi lütfudur. Eğer açacak olan Musa olsaydı, ellerini açıp da duasını Allah'a yapmazdı. Yürür gider ve suyu açardı. Musa'nın kudreti yoktu ama niyazını yaptı. Kudret sahibi olan Allah bu niyazı kabul etti ve Musa kavmiyle açılan sudan geçti. Birçok olaylar zuhur ettikten sonra Musa kavmini kırk gün erbain çıkarmak için bırakmıştı. Bu kırk gün dönüşünde Samiri diye biri kavmini etkiledi ve eliyle yaptığı altın buzağıya kavminin taptığını gördü. Musa kavmine çok kızdı. Sizi kırk gün bıraktım, hemen yoldan çıktınız, dedi. Şimdi bir paragraftan bir kelimeyi alır ve bütün paragraf için bir mana atfetmeye kalkarsan yanılırsın. Mesela birisi yağmur yağarsa ben sokağa çıkmam dediyse bu onun sokağa çıkmayacağını ifade etmez. Çünkü önce ortaya bir şart koymuştur. Niyeti o şarta bağlıdır.
Burada da Allah'ımız, eğer siz bir hataya düştüyseniz nefsinizi tezkiye edin, temizleyin, Allah'a tövbe edin buyuruyor. Nefsinizi öldürün demek, kavmin her ferdini dünya üzerinden yok edin değil, doğru ile yanlışı görüp kabul etmek ve yanlış yoldaki arzu ve hevesi ve gidişat temayülünü bırakmak ve terk etmektir. Buradaki nefsi öldürmek budur. Çünkü Allah o kavmi yok etmek isteseydi, nefsinizi öldürün demez, zamanı gelmiş olan diğer kavimler gibi topyekün ortadan kaldırırdı. Kur'an-ı Kerim'de nefsinizi terbiye edin diye geçmektedir. Karşılığı da bu olduğu halde tercüme eden, yanlış yola gidenleri öldürün diye tercüme etmiş, bu şekilde Kur'an'ın ifadesini yanıltmıştır. Yani hemen Yaradanınıza tövbe edin, nefsinizi öldürün olanı, tövbe etmeyenleri öldürün şeklinde tercüme etmişler. Bunun üzerine bir yığın yorumlar çıkmış ve gazetedeki başlıkta Kur'an'da vahim hata şeklinde belirtilmiş. Yani böylece hata Kur'an'da gibi gösterilmiş oluyor. Halbuki tercümede hata şeklinde ifade edilmiş olsaydı bu sebebiyet verilmemiş olacaktı. Bu yazıdan sonra bir yığın fikir gelmiş. Bunlardan biri Diyanet İşleri Başkanlığı'nca, ki bize dini öğretip yönlendirecek teşkilat, bu yayınlanmış olan Türkçe anlamı yani mealdir. Oysa Kur'an'ın meal ve tercümeleri Kur'an hükmünde değildir. Meal ve tercümelerle karar ve hüküm verilmez diyor. Eğer bunun Kur'an'la ilgisi yoksa neden basıyorsun? Bunu alan kimse Kur'an diye alıyor. Manasını bilmek için alıyor. Yazısını değiştirdin, Türkçe yaptın. Sonra bu Kur'an değildir dedin. Şimdi bu adam ne yapsın? Sen adama dinsiz mi kal demek istiyorsun. Kur'an-ı Kerim'de vah o kimselere ki kendi sözünü Kur'an sözü diye söyler. Cehennem ne kötü yer buyuruyor. Allah bunun sualini açar. Sen bir sözü söylerken tüm hikmet ve manasını bilirsen, kelimelerin tercümesinde manayı yanıltacak kusurlar ortaya çıkmaz.
Bir kardeşimiz Arapça Türkçe sözlükten çıkarmış. Enfusekum, ruhlarınızı, akıllarınızı, kendinizi, cesedinizi, kanınızı, izzetinizi, görüşünüzü, kötü görünüşünüzü, cevherinizi, hakimiyetinizi, işkencelerinizi, üslubunuzu, arzularınızı, muratlarınızı vesaire olmak üzere. yüz otuz beş manası var bu kelimenin. Sen bunların arasından öldürünüzü aldın. Bu kadar şumullü tercüme yaparken yukarıdan gelene göre Allah'ın maksat ve muradını iyi takip edersen bu kelimenin o karşılığını burada kullanman gerekir. Öldürünüz kelimesinin karşılıkları öldürünüz, yumuşatınız, şiddetini kesin, üzüntüsünü kaldırın, aşağılayın, zelil kılın, gereği gibi bilin, mücadele edin gibi yüz otuz beş zahiri manası vardır. Zahir ulemanın bunu tercüme etmesi çok yanlıştır diye yazmışlar. Doğrudur. Çünkü cevap mecburiyetinde kalırsın. Bu yüzden mahzurludur. Yusuf Suresi elli üçüncü ayetinde ben nefsimi temize çıkaramam. Çünkü nefis kötülüğü emredicidir. Meğer Rabbimin esirgediği bir nefis ola buyuruyor. Yani ben nefsimi temizleyemem. Ancak benim nefsimi temizleyecek olan Allah'tır. Murattır ki Allah benim nefsimi temizlesin. Kıyamet Suresi ikinci ayetinde daima kendini kınayan nefse and içerim. Fecir Suresi yirmi yedi yirmi sekizinci ayetlerinde ey huzura eren nefis, razı edici ve razı edilmiş olarak Rabbine dön. Halk arasında hocalarda bir anlayış vardır. Nefsini öldür derler. Peki nefsini nasıl öldüreceksin? Öldürürken kendisi de gider. Nefis iyiyi de ister, kötüyü de. Nefsini öldürünüz kelimesi yanlıştır. Bu adamın nefis hakkında bir bilgisi yok ki nefis hakkında hüküm versin, bilgi versin. Hocalar arasında nefis kötü bir şeydir. Kafasını kır, ez vesaire düşüncesi yaygındır. Şems suresi yedi ila onuncu ayetlerde nefse ve onu şekillendirene, ona bozukluğunu ve korunmasını ilham edene andolsun. Nefsini yükselten iflah olmuş, onu alçaltan ziyana uğramıştır buyuruyor.
Nefis nedir? Enfesten geliyor. Üfleme. Enfüsü ilahi. Tükürükle üfleme anlamına da geliyor. Allah Adem'i topraktan yarattı, canlı bir varlık olarak yarattı. Sonra ben ona kendi nefsimden üfledim buyuruyor. Hazreti Gavs Abdülkadir Geylani Hazretleri de ilahi sohbetlerine başlamadan evvel Hazreti Ali Efendimiz ve Hazreti Peygamberimizin ilahi nefes üflediğini belirtmiştir. Üflemek kendinden bir şey verdi demektir. Allah'ımızın bize kendinden verdiği nefis bütün yaratıklarda yok. Sadece insanda vardır. Ruh izafidir. Allah'a ait bir şeydir. Kendimden verdim buyuruyor. Şimdi sen kendindeki nefsi öldüreceksin. O zaman Allah'ı mı öldüreceksin? Olmaz öyle şey. Sende şerri ve hayrı isteyen bir hal vardır. Bunlar haktandır. Bu iki halin hayat boyunca mücadelesini görürsün. İkisi de kendi programına göre çeker. Bu mücadelede hayır kazanırsa kurtuldun demektir. Nefsini güzel bir noktaya getirdiğin müddetçe güzel insansın. Sevgili Efendimiz, nefsini bilen Rabbini bilir buyurdu. O zaman nefsini öldür sözün, Peygamberimizin sözüne uymamış oluyor. Nefis, Allah'ın bize verdiği ruhtur. Allah'ı düşünen, inanç taşıyan, kendisinden verdiği ilahi bir güzelliktir. Nefsini hakkıyla bilirsen, Allah'ı bilirsin. Anlarsın ki bu sadece insanda var. Başka hiçbir varlıkta yok. Peygamber Efendimiz nefsimi öldürdüm demedi. Nefsimi Müslüman ettim dedi. Hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Ben hayır ve şer arasında nasıl mücadele ediyorsam, sen de kendini, hakikatini bulmak için hayır ve şer arasında mücadele edeceksin ve nefsini tanıyacaksın buyurdu. Nitekim Hazreti Adem'e bu ağaca yaklaşma, o zaman bir takım şeyler meydana çıkacak buyurdu. Esasında ağaçta bir şey yoktu. Esas olan o sözün dinlenmesiydi. Adem ağaca yaklaştı ve o zaman örtünme ihtiyacını hissetti. Çünkü o ağaca yaklaştığı anda hayır ve şer meydana çıktı. Adem'in örtünmesi kendi cismaniyetindeki ayıbı örtmek değil, kendi içinde zuhur eden şer düşüncesini örtmek içindi.
Sayfa iki yüz otuz beş.